Devam ediyoruz sorularımızı çözmeye. X, Y, Z asal sayılar. Z 11 katıymış X eksi Y farkının şu toplamı bulmamız isteniyor. Bir asal sayının çarpanlarından biri 1'dir. Diğer çarpanı da kendisidir. Başka çarpanı yoktur. Dolayısıyla 11 asal olduğundan şurası 1 olsa şurada 11 olacağından Z'yi 11 olarak seçeceğim. Z 11 olmak zorunda. Farkı 1 olan iki tane asal sayı 3 ve 2'den başka değildir onlar. Gerçekten burası 11 çarpı 3 eksi 2. Bakıyorum burasını asal sayı 3 ve 2 asal sayı, farkı 1, farkı 1, evet oldu. O zaman yani 3, 2 ve 11'dir aranan sayılar. Aranan asal sayılar. 11'e 5'i eklemişiz. Yani cevap 16 B seçeneği. 12. soruyla test sorularını çözmeye devam ediyoruz. C asal sayıymış. A ve B pozitif tam sayıymış. Bu toplamın en az değerini bulmamız isteniyor. C kare demek C çarpı C demek. O zaman C asal sayı. En küçük asal sayı 2'dir. Ben 2 ile denesem şansımı 2 kere 2 4 yapar. O zaman şurayı 2, burayı 2 seçsem B'yi 2 seçtim. C'yi 2 seçtim. Şuranın da 2 olabilmesi için A'yı 1 seçtim. İşte en az yaptım yani. En az dediği için C'yi 2 ile denemeye başladım. C 2 olmasaydı başka asal sayı 3. O da olmasaydı diğer asal sayı 5. O da olmasaydı 7 diye devam edecekti. Uzatmaya gerek yok. C'yi 2 seçtiğimde 1 ve 2 olarak bulunuyor. Topla denmiş. A, B, C'yi topladık. Cevap 5 D seçeneği oluyor. 13. soruyla devam ediyoruz. Ardışık toplamlarla ilgili bir soru. En pozitif bir tam sayı 2'den 2n artı 2'ye kadar olan çift sayıları yazıyorum. 2, 4, 6 diye devam edecek. 2n artı 2 çift sayı, ondan önceki çift sayı 2n. Sonra 2n artı 2. İşte söz konusu 2'den 2n artı 2'ye kadar olan çift sayıların toplamı. Ben bunu A diyeyim. Şu toplamın hepsini büyük A ile göstereyim. 1'den 2n eksi 3'e kadar olan tek sayılar. Onu da B ile göstereyim. 1, 3, 5, 3, 5 diye devam edecekler. 3, 5 diye devam edecekler. 2n eksi 3 de tek sayı. Mesela ondan önceki 2n eksi 5 tek sayısı, 2n eksi 3 tek sayısı diye yazabilirim. İşte A ve B olarak gösterdim söylenilen ardışık toplamları. Tek sayıların toplamından 66 fazla. Yani şu fark, aradaki fark, yani A'dan B'yi çıkarıyorum. Bir daha okuyorum. 2'den 2n artı 2'ye kadar olan çift sayılar toplamı, yani A, 1'den 2n eksi 3'e kadar olan tek sayılar toplamından 66 fazla. A, B'den 66 fazla. Onu da yazdım. Şimdi buradan neyi bulmam isteniyor? Cevap şıklarını denemek biraz zahmetli olur. Bu çıkarma işlemini yapsak, acaba bir genelleme yapabilir miyiz diye bakıyorum. 2'den 1'i çıkarsam 1 kalır. 4'ten 3'ü çıkarsam 1 kalır. 6'dan 5'i 1. Demek ki farkı 1 olan sayılar yakalayabilirsem, farkı 1 olan sayı kimse onu yakalayabilirsem çözümü götürmüş olacağım. Şurada bir önceki sayı 2n eksi 2'dir. Şundan Şunu çıkarsam, yani şundan şunu çıkarsam gerçekten 1 oluyor. Yani şuraya kadar olan sayılar, şu altını çizdiğim tek sayılarla şu üstünü çizdiğim çift sayıların terim terim farkları 1 getiriyor. 1. Şunlar fazladan kalıyor. Artı kısımda onlar dursun. O zaman devam edersem şuradan bir tane 1 geldi. Buradan da bir tane 1 geldi. Buradan da bir tane 1 geldi. Buradan da bir tane 1 geldi. 2'den 2n-2'ye kadar n-1 tane çift sayı vardır. O zaman n-1 tane 1 geldi oradan. N-1 tane 1 artı. Şimdi elimde kalan şuradaki pozitif kısım zaten 4n artı 2'dir. Onu da yazdım. 4n artı 2. Buradan neyi bulacağız? Yani 66 eşittir. Şurası n-1. Şurası 4n artı 2. Şurası artı 1 yapar. Artı 1 buradan çıkar. 65 yapar burayı o. 4n, n de burada var. 5n. 5'e bölsem 13. 5 kere 13 65'tir. N 13 bulunur. Cevap D seçeneği. Bu soru ardışık çift sayıların toplamı formülünden, ardışık tek sayıların toplamı formülünden de çözülebilir. Onu öğrenci arkadaşlara bırakmış olalım. Bu bir farklı çözümdü diye düşünüyoruz. Bir başka sorumuz 14. sorumuzla devam ediyoruz. Söz konusu A sayısı verilmiş. Bir başka toplamı A türünden yazmamız isteniyor. Yine burası ardışık çift sayılar toplamı, burası da ardışık tek sayılar ama 3'ten başlamış şeklinde düşünebilir. Şeklinde düşünülebilir. Fakat ben soruyu farklı çözme düşüncesiyle buraya eşittir x diyorum. Bakıyorum ki x'ten a'yı çıkarsam şöyle x'ten a'yı çıkarsam eşittir. 3'ten 2 çıktı 1 kaldı. 5'ten 4 çıktı 1 kaldı. Arada hep birler kalacak. Gerçekten son terimleri de uygun. 1 kaldı. Her birini terim terim çıkardığımda 1 kalıyor elimde. Kaç tane 1 var? 2'den 32'ye kadar 16 tane çift sayı var. 16 tane 1 var. 16 tane 1. Yani 16. Yani x eksi a 16 ise biz x'i a türünden yazmamış istendi. A artı 16 olacak. Aranılan cevap C seçeneği olacak. Bu aslında pratik çözümdür. Öğrenci arkadaşlarla paylaşmış olduk. 15. soruyla devam ediyoruz. 20 sorumuz var dedik. 15. sorudayız. X bir tam sayıdır. X'ten 2x'e kadar olan bütün ardışık sayıları yazmamı isteniyor ve toplamı 18x'miş. Buradan da x'i bulacağım. Birinci sayım x artı. Sonra gelen sayım x artı 1. Sonra gelen x artı 2 diye vesaire devam edersem ben artı en son sayım kaçtı? 2x'ti. Eşittir 10. Evet. Şimdi şuraya sonlu toplam formülü göstermiştik. Oradan yazalım. Şöyle yazalım. Son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı çarpı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 eşittir 18x. Bu tür sorularda bu formülü kullanmak istemeyebilir öğrenci arkadaşlar. Uzunmuş gibi gözüküyor ama bakın sadeleşmeler olacak şimdi. Şurası 3x bölü 2. İşimizi hızlandıracağını düşünüyorum. 3x bölü 2 çarpı. Şurası x kalır. Artı 1'i var. X artı 1 eşittir 18. Gerçekten 18x'in şu x ile şu x giderse 3'e de bölersem 18'e 6 olur. 6 ile de 2'yi çarparsam 12 olur. Yani x artı 1 12 iken x'i de buradan 11 buluruz. Az önce de söylemeye çalıştığım gibi sadeleşerek hızlandırmış olacak çözümü diye düşünüyoruz. Bu şekilde bir yaklaşım iyi olur. 16. soru gene ardışık toplam ve faktöriyel iç içe geçmiş. Neyi bulacağız? Soruyu incelediğimizde şu toplamı halletmemiz gerektiği ortada. 15'te biten ardışık tek sayılar. Ben demiştim ki daha önceki derslerimizde 2n-1'de bitiyorsa bu toplamın cevabı n karedir demiştik. 15'miş buradaki 2n-1 denilen sayı 15, 2n 16, n 8. Yani şuranın toplamı 8'in karesi yani 64 olacak. Dolayısıyla 6 faktöriyel. Şurayı da aslında tek hareket yapabilmek için 7 çarpı 6 faktöriyel, 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel yazsak, 6 faktöriyel parantezinde 1 artı 7 artı 7 kere 8 yazsak burayı da halletmiş olacağız. Burasının 8'in karesi 64 olduğunu söyledik. Çarpı n artı 3'ün faktöriyeli bölü 56. Şimdi burada gerekli düzenlemeyi yapıp n'i bulmaya çalışalım. Şurası 7 kere 8 56. 56'ya 8 daha koyduk 64. Yani şurası 64. Bu 64 ile bu 64 sadeleşti. 6 faktöriyel çarpı karşıdan paydadan 56 buraya çarpan gelir. 56 sayısı 7 ile 8'in çarpımıdır. Yani 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel diye düşünsek. Aslında bu sol taraf 8 faktöriyelmiş. 8 faktöriyel n artı 3 faktöriyelse yani içi 8 olacak. İçi 8 olacak. Yani 3 5 olacak. N aranan n sayısı 5, D seçeneği olarak bulunmuş olacak. 17. soruyla nefes almadan devam ediyoruz. X ve Y pozitif tam sayı 121 faktöriyel baya baya büyük bir sayı. Bunun içinde 11'in katları çarpı diğer sayılar yazılmış. X'in alabileceği değerler toplamı denmiş. Burada 11'in kaç tane kuvveti var? Yani 11 üzeri 0 var burada. 11 üzeri 1 de var. Yani bunun içinde 11'in kaç tane kuvveti var? 11 üzeri 10 var? 11 üzeri 20 var. Onu şöyle buluyorduk. Biz uzun uzun 121 faktöriyeli şöyle açmıyorduk. Bu bize Uymaz. 121 çarpı 120 çarpı 119 çarpı vesaire vesaire 3, 2, 1 böyle bir çözüm mümkün değil bir test sınavında. Şöyle demiştik biz. Şu faktöriyelin içerisindeki sayıyı alıyorum. Yani 121'i alıyorum. 11'e bölüyorumdu. Böyleydi. 11 kere 11 121, kalan 0. Bir daha bunu 11'e bölüyorum. Çünkü şurada 11'den küçük bir sayı kalacaktı. 1 kere 11 kalan 0. Şurada 11'den küçük bir sayı kaldı. Bir de bunu alıyorum 12. Yani burada yazabileceğim 11 üzeri 12 çarpı y veya 11 üzeri 11 çarpı bir başka sayı, 11 üzeri 10 çarpı bir başka sayı şeklinde 11'in kuvvetleri olsa olsa en fazla 12'ye kadar gelebilir. Yani şu x kuvveti en fazla 12 olabilir. O zaman 1 olabilirdi, 2 olabilirdi, 3 olabilirdi. 0 da vardı, toplama etkisiz ama yazalım biz gene. 12'ye kadar gelecek. İşte aranan toplam budur. Böyle yapılıyordu faktöriyel sorumuz. 1'den 12'ye kadar sayılar toplamı son terim çarpı bir fazlası bölü 2 idi. Yani 6 kere 13 oldu burası. Bu da 78. Cevap C seçeneği olarak bulunur. Geldik 18. sorumuza. 18. sorumuzda x kare y kare toplamı 13 verilmiş. Tam sayılarmış bunlar. X ve y'ler en az diyor. En az dediğine göre, tam sayı dediğine göre eksi düşüneceğiz. Artı olmaz. Artı olmaz. Bir kere şunları hemen atabilirsiniz bu düşünceyle. Ama biz cevap şıklarını deneme değil de sorunun kendisinden çözüme gitmeyi yeğlediğimiz için hangi iki tam sayının kareleri 13 yapar? Mesela 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4 9 daha 13 yapar. Ama en az dediği için ben bunları eksi seçmeliyim. Eksi 2'nin karesi, eksi 3'ün karesi 13. Tek deneyişte bulduk. Arkadaşlar birden itibaren deneseler çıkmayacağını görecekler. Eksi 1'in karesiyle neyin karesi 13 yapar? Burası 1, o 12, bir şeyin karesi 12, bir tam sayının karesi 12 olmaz, köklü bir sayı. O zaman uzun lafın kısası eksi 2 ve eksi 3'tür aranan sayılar. Onların toplamı da cevap A seçeneği eksi 5 olarak bulunuyor. 19. soruyla devam ediyoruz. X ve Y tam sayı. X üzeri Y 4, X çarpı Y çarpımının kaç farklı değeri vardır? Şimdi ben bu 4'ü 4 üzeri 1, 2'nin karesi, eksi 2'nin karesi diye yazabilirim. 4 sayısını tam sayıların kuvvetleri şeklinde, tabanı da kuvveti de tam sayı olacak şekilde 4 üzeri 1 yazabilirim. Yani şu dörtgen bu 1 olur. 4 kere 1 4 olur. 2'ye 2 olur. O çarpımda 4 olur. Eksi 2'ye 2 olur. O çarpımda eksi 4 olur. Gözüktüğü gibi başka da bir durum yoktur. Çünkü 4 sayısı küçük de bir sayı. Daha büyük bir sayı olsa değişik versiyonları da yazmış olacaktık. Bu çarpımın kaç farklı değeri var? Bir artı 4 var. Bir de eksi 4 var. İki tane farklı değeri var. Cevap B seçeneği dedik. Geçtik ve son sorumuza geldik. 20. soru. Bahsetmiştik zengin sayıdan. Bir daha burada almışız. Kendisi hariç pozitif bölenleri toplamı kendisinden büyük olan pozitif tam sayılara zengin sayı denir.
Acaba aşağıdakilerden hangisi o zengin sayılardan en küçüğüdür? Onu arıyoruz. Bu 10 sayısının pozitif bölenlerini alıyorum. 1 böler 10'u, 2 de böler, 5 de böler. Kendisi hariç 10'u almıyorum. Topladım 8. Kendisinden büyük olacaktı. Bu zengin sayı olamaz. Çünkü bölenleri toplamı kendisinden küçük kaldı. Bunun bölenleri 11'in kendisi dışındaki böleni 1'dir. 1'in toplayacak bir tarafı yok. Bunun zengin sayı olmasıyla ilgili bir durum yok. 12 sayısının bölenlerini alıyorum. Kendisi hariç 1, 2, 3, 4, 6. Topladığımız zaman 12'yi aşacağı ortada. Zaten şurası 13 yaptı. 3 de burası 16. Zengin sayımız burada C seçeneği 12 olacakmış.